Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben eTail.com.tr'den Serdar. Bugün sizler için kıyıda köşede kalmış 6 tane oyun seçtim ve bence bu seçtiğim 6 oyun da birbirinden güzel oyunlar. Hepsine birer şans vermenizi istiyorum. Zaten birçoğu da uygun fiyatlı. eTail.com.tr üzerinden bu videoda konuşacağımız tüm oyunları satın alabilir ve Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Tüm linkleri açıklama kısmına aşağıya bıraktım. Videoyu izledikten sonra göz atmayı unutmayın. Tüm indirim ve kampanyaları kaçırmamak için de sosyal medya hesaplarımızı takip edip bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin oyunlara bir göz atalım. İlk önerim Space Cove. Hem eğlenceli hem de aksiyon dolu mükemmel bir oyun. Bakın mükemmel diyorum, sonra oyunu sevmeyenler bana kızmasın. Bunlar benim görüşlerim. Oyunda olayımız bir ineği kontrol ederek uzaylıları parçalamak. Uzaylı istilasındaki bir uzay istasyonunu tamamen temizlememiz gerekiyor. Arkamızda hiçbir dost ineği bırakmadan tüm bölümleri temizlemek en önemli görevimiz dostlar. Ve bazı bölümlerin tasarımları çok iyi ve tasarımlar sanki güzelleştikçe bölümlerin zorluk seviyesi de artıyor. Gerçekten bazı zamanlarda çıldırmamak elde değil, sakin kafayla oynamayı deneyin. Çok da kolay bir oyun değil. Hadi sıradaki oyuna geçelim. İkinci önerim Darksburg. Arkadaşlarınız ekip halinde oynayabileceğiniz roguelike tarzı hack and slash RPG. 4 oyuncuya kadar destekliyor ve en büyük amacınız Revenant dünyasını zombilerden ve enfekte olmuş yaratıklardan temizlemek. Temizlerken de farklı türlerde farklı yeteneklere ve tasarımlara sahip kahramanlardan istediklerinizi seçebilirsiniz dostlar. Hatta bu yetenekler anlamında da tüm kahramanların ayrı bir kişiliği var, ayrı bir hikayesi var. Arkadaşlarınızla aradığınız zaman zaman zorlayıcı aksiyon RPG ise bence işinizi görecek bir oyun. Mekan tasarımları ve yetenek animasyonları güzel. Ama istediğim aksiyon değil, ben daha akıl dolu oyunları seviyorum, verdiğim kararlar oyunun gidişatını etkilesin diyorsan sıradaki oyunu kaçırma, hadi geçelim. Üçüncü önerim Light Matter. Akıl dolu bulmaca oyunlarını sevenler için çok iyi bir örnek. Bağımsız bir geliştirici tarafından yaratıldı ve macera kategorisine de alabileceğimiz bir oyun. Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan Light Matter'ı incelemek için gittiğiniz laboratuvar sizin için büyük bir platform oyun alanına dönüşüyor. Tüm sırları çözmeniz lazım ve işin arkasındaki olayları aydınlatmalısınız. Platform engelleri ve mantık kurmanız gereken fizik tabanlı bulmacalar karşınıza bol bol gelecek. Dördüncü önerim Golf Club Wasteland, distopik bir dünyada geçen fizik tabanlı bulmaca platform oyunu ve isminden de anladığınız gibi golf oyunu. Oyunun evreninde dünya zenginlerin oynadığı bir golf sahasına dönüşmüş durumda dostlar ve biz de bu oyunu oynarken, bu oyunda golf oynarken distopik bir dünyanın sokaklarında ve farklı mekanlarında dolaşıyoruz. Karşımıza gelen bulmacaları golf deliğine topu sokarken çözmemiz lazım. Bulmacalar da zaten fizik tabanlı ve golf dinamikleriyle özdeşleşmiş. Farklı bir deneyim, şans vermenizde fayda var.
Biraz nostalji yapıyoruz ve eskilerden Shoot 'em Up tarzı bir oyuna bakacağız. Beşinci önerim Thunderwolves, helikopter pilotu olarak görevlere katıldığımız 3. şahıs bakış açısıyla oynanan atıcı oyunu. 9 farklı helikopterle 4 farklı bölgede 13 aksiyon dolu ana görev var. Tabi helikopterler haricinde ekstra farklı silah ve cephaneler de mevcut. Şöyle eski tarz sırf böyle görevleri tamamlayıp aksiyon uğruna oynadığınız klasik arcade oyunları özlediyseniz Thunderwolves bence tam size göre. Son önerim Core Keeper, Stardew Valley tarzında piksel tasarıma sahip Sandbox Survival RPG. Bağımsız bir geliştirici tarafından erken erişim olarak yayınlandı ve şimdilik birçok oyuncunun beğenisini kazandı. Core Keeper'da bir kaşif ve madencisiniz. İncelemek için girdiğiniz antik kalıntılar üzerinize çöküyor ve siz de mahsur kalıyorsunuz. Amacınız kendinize yaşanılabilir bir alan yaratmak, aynı zamanda madencilik yaparak kurtuluşa doğru değerli eşyalar bulmak. 8 oyuncuya kadar da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Gerçekten hayatta kalma unsurlarından tutun RPG oynanış dinamiklerine kadar birçok özellik mevcut. Sıkılmadan oynayacağınızın ben kendimce garantisini verebilirim. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu videodaki oyunları ve daha fazlasını etail.com.tr'den satın alıp Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederek ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarak indirim ve kampanyalardan haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Açıklama kısmına göz atmayı unutmayın.